on beş Haziran yirmi bir Haziran boğa burçlarını neler bekliyor diyorsanız boğalarda çok büyük bir e, yenilenme, yenilik ve güzellikler haftası, anlaşılma ve işinizle alakalı yaşadığınız bazı korkuları geride bırakıp daha böyle huzurunuza erişeceğiniz, daha size ait olacağınız güçlenme haftası. Yani işle ilgili ne yaşıyorsanız artık güçlenme haftası, hak ettiğiniz başarıların size sunulma dönemi, eğer ki uzun süredir gitme, başlamak istediğiniz bir iş kapınız varsa bile bununla ilgili çok güzel bir e, haber alıp güzel iş kapınız şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ama yerinde değişim ve yerinde güzel ferahlık yaşamak isteyen bazı boğa burçlarına diyorum ki evet, siz hak ettiğiniz başarıyı, yani biraz daha sabırlı olursanız gerçekten kademeniz, basamağınız çok büyük bir aydınlığa girecek. Özellikle de devletle ilgili be- beklentiniz varsa, devlet sınavı ya da devletle alakalı yapmak istediğiniz bir geçiş varsa bununla ilgili de haklarınız aydınlığa kavuşacak. Hak ettiğiniz noktaya geçmiş olacaksınız. Hiç panik yapmanızı istemiyorum. Kendi işinizle ilgili de uzun süredir yönetici ya da kendi işinizi yapıyorsanız bile e, yaşadığınız çalışanlarla ilgili gerginlikte bu hafta sizi biraz daha umutlu, işlerinizde güçlenme, yenilik ve sizi gayet böyle hani evet ben uzun süredir endişeliydim ama artık endişe etmeme gerek yok. Her şey benim istediğim noktada güzelliklerle gidecek diyeceğiniz bir haftanın e, sistemini sağlayacaksınız. Belki de şu var, bulunduğumuz iş yeri taşınabilir ya da yeni bir iş yerine geçiş yapabilirsiniz. Bu da e, çalışanlar için, sizin için ya da yöneticiler için çok doğru bir karar. E, şimdiden hayırlı olsun. Özellikle banka ve finansta çalışan bazı boğa burçlarına yer değişimi ve beklenti içerisinde ya da ne bileyim e, insan kaynaklarında çalışıyorsanız güzel bir yer değişimi ve güzel bir teklif sizi çok mutlu edecek. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sizde de ev eşyalarını tekrar değiştirme fikriniz var da ev işi eşyaları güzel. Bence eve boya, boya, badana ya da e, restorasyona ihtiyacı var. Küçük bir e, tadilat bu evin enerjisini güzel değiştireceğini söyleyebilirim. Evet, bazı iş mahkemesi olan boğa burçlarına demişim ki haklarınızı kazanacaksınız. Hiç endişe etmeyin ve korkmayın. Haklar sizin elinizde. Özellikle üniversite sınavına girecek bazı boğa burçlarına seslenmek istiyorum. Çocuklar, dikkat probleminiz olabilir, adaptasyon probleminiz olabilir. Rica ediyorum biraz daha dikkat ederseniz başaracaksınız ama dikkatsizlik sizi sarsarabilir. O yüzden ihmal etmeyin. Özellikle boğa burcu annelerine sesleniyorum, babalara. Lütfen çocuklarımızla ilgili biraz daha otokontrol ve onları sakinleştirin. Nefes terapisti olabilir. Enerjilerine iyi gelecek noktanın hazırlanması. Çünkü çocuklarınız çok başarılı ama dikkat sorunu var gözüküyor. Sağlık olarak göz alerjiniz ya da e, nefes almayla ilgili panikliklerimiz olabilir. Uzun süredir de ailenizi yollamak istediğiniz bir yol vardı. Şimdiden hayırlı olsun, aileniz gitmesi gereken yola gitti. Bir de e, Şöyle demişim size, aşk konusunda beklentileriniz çok fazla var. Hayal ettiğim erkeği bulamıyorum diyen ya da kadınımı bulamıyorum diyen boğa burçlarında da güzel böyle güzellikler de olacak. O yüzden doğru enerjiye giriş yapabilirsiniz. Evli olan e, boğa burçlarında şöyle söylemek istiyorum. Evet, güzel bir döngü, güzel bir oluşum ve hayatınızda hiç olmadık her şeyin yenilenme ve güzelleşme dönemi olacak. Endişe etmenizi istemiyorum diyorum. Güzel haftanız olsun, umutlu haftanız olsun. Endişe etmeyin lütfen.